Evet. Burası Üsküdar. Ömer Ali Paşa ve ablası Rana Elif Hanım. Evet, öyle bir kaçamak yaptık aslında, planlı değildi. Aniden oluştu. Gel buraya, yola atlama. Böyle Ömer Ali Paşa'yı durduramıyoruz, Ömer Ali Paşa'yı. Evet. Ömer Ali sabit dur ama dönemiyorum. Ömer Ali. Ömer Ali Paşa durmuyor. Evet. Ömer Ali Paşa. Şu an neredesiniz?
Şu an evimdeyim, rahat evimdeyim.
Evinde misin? Burası neresi Ömer Ali Paşa? Durun Rana Elif Hanım. Sakin olun. Biliyorum çok tatlı bir kardeşiniz var. Evet. Onu Evet, neresi burası?
Burası
Sabit dur.
Türkiye'nin
He.
Milli Eğitim Bakanlığı.
Milli Eğitim Bakanlığı.
Burası Türkiye'nin
Üsküdar ilçesi.
Üsküdar burası.
İstanbul'un Üsküdar ilçesi, değil mi?
Evet.
Peki.
Şu an burada çok iyiyiz.
Evet.
Rahat keyfimiz.
Keyifleniyoruz.
Evet.
Peki Ömer Ali, Üsküdar'ın neyi meşhur?
Gemileri,
Gemileri, denizleri, balıkları, oltaları,
oltaları, kız kuleleri, camileri.
Camileri, aferin lan sana. Simitleri.
Simitleri, meyve suyuları.
Evet.
Otobüsleri, arabaları.
Bir de Üsküdar'ın neyi meşhur biliyor musun? Ömer Ali'si.
Evet.
Evet, Ömer Ali Paşa ya.
Ben burada buranın yöneticisiyim.
Öyle mi?
Evet.
Buranın yöneticisi.
Evet.
Ne yönetiyorsun?
Burada
Olay olursa müdahale mi ediyorsun?
Evet.
Seni asker mi sanıyorlar hemen?
Evet. Beni polis sanıyorlar.
Sen jandarma oğlum, üstündeki sen.
Jandarma sanıyorlar.
Evet, senden korkuyorlar.
Evet.
He, sen varsın diye olay yapmıyor kimse.
Evet. Ama bir kere bir kavga olmuştu şurada. O kavgayı müdahale edebildim. Polisin işi vardı. Ben müdahale edebildim.
Jandarma olarak sen mi müdahale etmiştin?
Evet. Polis beni görevlendirdi.
Vay Ömer Ali Paşa vay. Evet Rana Elif Hanım.
Buranın sandalyelerini de ben yaptım. Buranın meşhur şeylerini ben yönettim.
Sen neymişsin be? Ömer Ali Paşa be.
Şu martıları da benim martılarım.
Martıları da mı sen yetiştirdin?
Evet.
Vay be.
Birisinin adı
Bu kız hanımefendi senin ablan mı yanındaki? O da senin.
ablam değil şey.
Vatandaş mı?
O benim şeyim, arkadaşım.
Üsküdar'ın vatandaşı mı?
Evet.
Hemen ablanı sattım be. Tüh sana be.
Bu ablam evet ama bu ablam da benim yardımcım.
He, yardımcı ablan.
Evet.
He, şimdi
Biz çok büyük bir olay olduğunda o olayı o yapıyor.
beraber mi organize ediyorsunuz?
Yani evet. Nasıl yapıyoruz? Şöyle diyoruz ki böyle sakin olun falan diyoruz, sakin oluyorlar.
Çok iyi bir fikir. Tamam. Şimdi videoyu sonlandırıyoruz. Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet.
Hayırlı akşamlar herkese, hayırlı cumalar.
Bundan sonraki videolarda inşallah görüşürüz.
Hayırlı pazartesiler, hayırlı günler herkese.
Bay bay.
Hadi Allah'a emanet.
Allah'a emanet. Ömer Ali Paşa'dan herkese selamlar.
Allah'a emanet.